Ben ne zaman hormon kullanabilir miyim? Benim kullanmama gerek var mı? Gibi sorular soruluyor. Tabii bu hanımlar menopoza girip de menopozun o şikayetlerini yaşamamışlar. Ne zaman erken önlem alsam daha iyi olur mu diye düşünen kadınlar. Bu kadınlarda eğer adet öncesi dönemde gerginlik, sinirlilik, anksiyete, duygu dalgalanması, ağlama, üzülme, sinirlenme, gülme, böyle bir duygu dengesini yakalayamıyorsa, baş ağrısı oluyorsa, bir sürü kadın vardı böyle baş ağrısı, baş ağrısı, menopoza girdim, baş ağrım geçti falan der. Ödem varsa, aşırı yiyorsa, tahammülsüzse, çocuğa, adama çok gerginse ve bu durumun farkına varıp bir de kendisini suçlu hissediyorsa, P M S şikayetleri olan kadınlarda aslında hangi yaşta olursa olsun progesteron kullanımının faydalarını görüyoruz. Düzenli adet görüyor ama adeti çok yoğun, lekelenmeleri var. Adet görürken ağrıları var, kasık ağrısı, bel ağrısı var. Uzayıp gidiyor adeti, adeti gecikiyor. İşte bu durumda da progesteron kullanımının adetin düzeni zamanında gelmesi, adet kanama miktarının makul ölçüde olması gerçekten progesteronun çok çok olumlu faydaları var. Arkadaşlar bu P M S'in bir de ablası vardı, P M D D. Yani P M S'in çok daha sert gitmesi, intihar eğilimli, ağlamaklı, üzüntülü, hiç kendine bakmayan, perişan halde. Bu kadınlar depresyonda falan değil. Sadece progesteron düşüşlerinden dolayı böyle. Ben bunu hesapladım. Türkiye'de iki milyon kadın bu durumda. Bir de İngiliz bir doktordan kopya çektim. Çaldım bunu. P M A. Bu P M A dediğimiz şey de premenstrual exacerbation denen şey de aslında senin bir hastalığın var. Anksiyeten var, depresyonun var, astımın var, egzaman var, tansiyonun, bir şeyin var. Adet öncesi dönemde alevleniyor bu. Premenstrual exacerbation dediğimiz şey de bu şikayetlerin alevlenmesi. İşte bu her üç durumda progesteron kullanımının çok faydası olacaktır. Bir diğer bir şey var. Ya senin bir kemiklerin cansız, zayıf. kırklı yaşlarda bir kemik erimesi bir baktır bir. Eğer kemik erimen biraz fazlaysa, örneğin kırk beş yaşındasın. Belde L bir, L iki, L üç, L dört eksi bir buçukların altına doğru inmişse eksi iki T skoru. Femur boynu. Oradaki kemik erimesi eksi birin altlarına indiyse abi senin progesteron kullanman faydalı olacaktır. Çünkü progesteron kemik yapan hormon. Dolayısıyla bu grupta da progesteron kullanımlarının faydası olacaktır. Progesteron, progestasyon, gebeliğin devamı hormonu demek. Kelime anlamı da buradan geliyor. Yani arkadaşlar adet öncesi dönemde psikolojik, fiziksel, ruhsal olarak olumsuzluklar yaşayan, adet kanama sıkıntıları yaşayan, çok kötü hallere düşüp böyle hayatın bir anlamı kalmamışçasına intihar eğilimli, mutsuz, ağlamaklı olanlar, mevcut hastalığı, migreni, astımı, kronik hastalığı olup o hastalıkları alevlenen kadınlarda progesteron kullanımı çok çok faydalı olacaktır.